Oh be. Vildan meselesini de hallettim sonunda. Üzüldü tabii kızcağız. Ne yapsın? Ama ben ne yapayım be abi?
İyi yaptın, iyi yaptın. Bugün üzülmese yarın üzülecekti.
Öyle tabii. Öyle.
Hadi yine iyisin Bahtiyar kardeş. Hem aşk hayatını hem iş hayatını yoluna koydun.
Seninkini de koyalım Anıl kardeş. Varsa bir takıntın söyle.
Yok bir takıntım ya. Ne olacak ki? Yok takıntı falan.
Bahtiyar, Eylem'i bunu tokatlarken gördüm.
Hadi ya. Niye lan? Ne oldu?
Eylem buna aşıkmış, babalık mevzunu duyunca basmış tokadı.
Öyle miymiş?
Öyle. Anlarsın ya.
Anlarım tabii Anıl kardeş. Anlamam mı hiç? İnsan aşık olduğu kişinin başkasından çocuğu olduğunu öğrenirse basar tokadı.
Aynen. Aynen.
Allah muhabbetinizi arttırsın. Bakıyorum da birden canciğer kuzu sarması oldunuz.
Bizimki hep strestenmiş abi ya. Yoksa Bahtiyar'la dost olabilirmişiz yani.
<laughs> Tamam lan yeter.
Adamların nerede?
Uyandırmadık Aytekin abi. Arkadan giriyorlar.
İyi hadi.
Ben gidip birkaç gün kafa dinleyeceğim. Siz nasıl olsa kaynaştınız. Ben yokken de bir iki gün idare edersiniz artık.
Abi ne kafa dinlemesi ya? Sensiz olmaz.
Olmaz sensiz.
Olur, olur. Bal gibi olur.
Abi şimdi mi gidiyorsun ya?
Durun lan! Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Tarkan al lan şunların silahlarını. Çekilin lan şöyle kenara. Nasıl yaparsınız lan bunu? Hiç mi şerefiniz yok lan sizin?
Bana bak ulan Rıfat. Koynundaki adamları Bahtiyar satın almış. Senin dünyadan haberin yok ulan. Bahtiyar soksa ağzına namluyu, tetiği çekene kadar haberin olmayacak ulan.
Bunların hamuru bozuk Aytekin abi. Ben dedim Rıfat kardeşime. Bir kere ihanet eden bir daha dürüst davranmaz dedim. Çünkü bunlar dün beni satıp Rıfat'ın yanına geçtiler. Bugün Rıfat'ı satıp Bahtiyar'ın yanındalar. Yanar döner bu ikisi. <laughs>
Ne anlatıyorsun lan sen?
Niye anlamıyorsun güzel kardeşim? Anıl'la Memduh Bahtiyar'a çalışıyor. Kulak memene kadar sokulmana izin verdiğin bu iki adam hain. Dün geceki baron infazını bu ikisi yapmış.
Doğru. Olamaz. Doğru olamaz. İmkansız, nasıl olur böyle bir şey?
Ulan Rıfat, sen ne tedbirsiz adam oldun çıktın lan. Eskiden böyle değildin oğlum sen. Uçan kuştan, esen yelden işkillenirdin lan. Bahtiyar seni öldürtse haberin olmayacak lan. En yakın iki tane adamını satın almış. Sen hala öyle miydi böyle miydi diyorsun lan. Oğlum arkana aldığın adamlara dikkat edeceksin. Eğer etmezsen düşmanların arkadan kucaklar seni. Hadi ölürsen iyi de ölmezsen aleme rezil olursun. İşte o zaman herkes öpücük gönderir sana. Bunları operasyon odasına alın. Bir ayarlarıyla oynayalım bakalım. Kaç dakika sonra satacaklar Bahtiyar babalarını.
Panik yapma, sakin ol. Aytekin abi. Bir yanlış anlaşılma.
Şimdi ne söylesen yalan olur Anıl. Ne söylesen yalan olur. Canından can, kanından kan gitsin. Sonra seni öyle uzun uzun dinleriz.
Bir şey söylesene Memduh abi.
Aytekin abi mesele başka.
O meseleyi de dinleriz Memduh. Vakit bol.
Hayır, bir yanlışınız varsa da düzeltiriz. Merak etmeyin. Ama biraz acılı olacak. Bütün acılar zariftir. O zerafet sizi bülbüle çevirecek. Sonra bülbül gibi öteceksiniz Bahtiyar'ın kim olduğunu.
Şakıyacaksın Memduh. Şakıyacaksın. Al lan içeri.
Abi biz çok kötü. Hangisi önce hangisi?
Abi ben anlatacağım her şeyi.
Ulan sakın.
Abi öldürecekler bizi, anlatalım kurtulalım.
Konuşursak zaten öldük demektir.
Abi benim bünyem işkence kaldırmaz. Anlatalım abi.
Öleceksek adam gibi öleceğiz. Sakın su koyuverme.
Rıfat. Bu Tahir'in oyuncağı mı lan?
Baba. Ya bir güzel güzel sormayı denesek belki konuşurlar.
Ay ay ay.
Rıfat, bir adamı konuşturmak istiyorsan önce kıvamına getireceksin. Her acı verdiğinde bu adilerin içinden bir yalan ölür. Önce yalanları öldüreceksin ki sonra gerçekler içinden çıkıp gelsin.
İnşallah çıkıp gelmez.
Kim ulan Bahtiyar?
Aytekin abi, bu Fuat yalan söylüyor. Baronları biz öldürmedik abi.
Aynen abi. Külliyen yalan ya. Yalan söylüyor abi, biz öldürmedik.
Ne yalanı lan? Şahidim bile var. Aytekin abi. Ben devam edebilir miyim abi ha?
Acele etme Fuat. Bunların derileri kalın çıktı. Sonra devam edeceksin. Sıra sana da gelecek.
Aytekin abi biz sana niye yalan söyleyelim abi? Biz Rıfat Baba'ya niye ihanet edelim? Sana niye ihanet edelim abi? Vallahi billahi yalan söylemiyoruz.
İhanet ruhun çürümesidir. İhanetin nedeni değil, bedeli olur ulan.
Aynen.
Daha inkar aşamasındasınız. Demek acı ruhlarınıza temas etmemiş. Ulan Tombul! Bahtiyar kim? Nerede buluruz ulan onu?
Bahtiyar! Bahtiyar içimizden biri.
O ne demek ulan? Ne demek ulan içimizden biri?
Bahtiyar benim! Bahtiyar benim! Bahtiyar sensin! Bahtiyar o! Herkes Bahtiyar'dır. Her bir vatandaştır. Bahtiyar
Haktır!
Abi, bu Anıl mevzuya uyanınca işi bozmaz değil mi?
Bozamaz, Aytekin'den korkar.
Ya vaziyeti çakınca imzayı atmazsa?
Ben her şeyi ayarladım, rahat ol sen.
Sanırım hazırız. Evlenmek istediğinizi bize daha önce yazılı olarak bildirdiniz. Şimdi bir kez de burada şahitler ve davetler önünde sözlü olarak da beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim.
Memur bey, biraz acele ederseniz ben yıllardır bu anı bekliyorum çünkü.
Siz Sayın Eylem Demir, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Anıl Koç'u eşiniz olarak...
Eylem, senin sesine ne oldu ya?
Heyecandan. Çok heyecanlıyım ben.
Ben de çok heyecanlıyım.
Siz Sayın Anıl Koç, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Sayın Eylem Demir'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Bastı.
Efendim, sizler de bu genç çiftimizin birbirleriyle evlenmek istediklerini duydunuz. Sizler de bu mutlu ana şahitlik eder misiniz?
Evet.
İmzalar lütfen. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyor. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Gelini öpebilirsiniz.
Sonunda. O ne lan? Çağla.
Evet benim.
Eylem nerede?
Benimle evleneceksin.
Ne diyorsun sen ya?
Abi ne diyor bu ya? Çaktırma, Aytekin bakıyor.
Aytekin Maytekin fark etmez abi. Kim bakıyorsa baksın ya. Ben bu kadınla evlenmem. Bahtiyar bir şey söylesene.
Evlenmezsen hepimizi yakarsın. Çaktırma.
Lan siz beni bitirmeye mi çalışıyorsunuz ha? Memur bey, bu kadın Eylem...
Evlenmezsen ölürsün.
Bir itirazınız mı var Anıl Bey?
Yok canım, ne itirazımız olacak.
E gelini öpmediniz.
Öperiz, onu da yaparız. Öperiz.
Hadi sen oğlum ne bekliyorsun?
Çek ulan o köfte dudaklarını sevgilimin dudaklarından.
Babacığım. Vallahi bunlar zorla evlendiriyorlardı senin sevgilinle beni.
Bana hiç zorla görünmedi ulan.
Vallahi babacığım, bu Bahtiyar'la Memduh'un suçu, ben bir şey yapmadım.
Kes ulan.
Ah, yapma baba.
Hepiniz öleceksiniz.
Ne?
İsim neydi?
Bahtiyar Ölmez.
Ölür ulan!
Yapma baba. Gözünü yağlayayım, yapma. Yapma baba. Babacığım. Yapma, benim bir suçum yok. Yapma.
Üstümde örtmüş gerizekalı. Bu ne lan? Bu ne? Uyan lan! Uyan! Uyan! Kalk!
Ulan hiç ölü bağlanır mı? Geri zekalı. Kalkıp yürüyecek hali yok ya.
Rıfat Baba'yı gördüm.
Başlatma lan Rıfat babandan. Bu cesedi niye bağladın onu söyle.
Rüyama girmesin diye.
Hı, aferin aferin iyi çözüm bulmuşsun.
İşe yaradı ama. Bu rüyama gelmedi. Ama Rıfat Baba geldi. Abi, Rıfat Baba'nın da cesedini bulup bağlarsak belki kurtulurum ya.
Anıl, seni öyle bir bağlarım ki Feriştahı gelse çözemez.
Rıfat Baba ya geri gelirse? Hı? Ya ölmediyse?
Ulan sana kaç kere söyledim Rıfat Baba geri gelemez diye. Kaç kere? Ölülerle diriler arasındaki perdeyi hiçbir fani delemez.